Ne oluyor lan? Lan kimse yok mu? Dayı!
Bana cevap ver. Kimsin sen?
Ben, ben kimim? Ben bilmiyorum. Buldum buldum. Seni kurtaran kişi. Her yer patladı, her yer. Onlar yaptı.
Ben seni tanıyorum.
Ha? Ha?
Kod adın Mucit. Kimsin sen? Asıl adın ne?
Kafam karışık. Bilmiyorum. Sesler duyuyorum, sesler duyuyorum.
Uzatma. Telefonum nerede?
Telefonun kirliydi. Onlar koymuş. Çok ustaca. Seni biliyorlar. Peşindeler.